Gece gündüz çabalarsın durmadan, iki ucunu bir yere getirmişsin, evlenmişsin, barklanmışsın, dört ayak olmuşsun, yuvanı kurmuşsun, mutlusun. Vay be kardeşim benim. Çocukların hepsi evlenmiş, ne güzel. Çocuklar büyümüş, çocukları olmuş. Senin torunların büyümüşler. Torunların da minikleri olmuş. Vay be kardeşim benim. İpin iki ucu bir yere gelir mi? Yaşarken eksik yanı çıkar muhakkak. Hanımını kaybedersin, dağılırsın. Gözünün biri ölür, gider, gelmez geri. Vay be kardeşim benim. Yaşarken yanlışlar yaparsın, hatalar. Tekrar yuva kurmak için çabalarsın. Sevildim sanırsın, berabersin çünkü. Menfaati bittiğinde arkasına bile bakmaz gider. Vay be kardeşim benim. Kendini de harap edersin. Maddiyat da gider. Unutkanlıklar da başlar. Toparlayamazsın kendini. Ararsın ölen eşini, onun gibisini bulamazsın. Onun yerini dolduramazsın. Vay be kardeşim benim. Onun yerini dolduramaz kimse. Vay be kardeşim benim. Vay be kardeşim benim.